Em bên tu xêr hatî, ser sera, ser çava hatî. Belê gelê me bi rûmet, ji kerema xwe re li ciyê xwe bimînin. Alanê zaf.
Hevalê hêja dayikê bi rûmet, gêncê me, rêspiyê me, hûn te bi xêr hatin, ser sera, ser çava hatin. Weke hûn zanin 31ê Adarê seçimekî pêşiya me ye. Bi izna Xwedê em ê vî qeyûmî bi rê bikin, di yekê Nîsanê de em ê serkeftin bikin û em ê li vir şahiya xwe dom bikin. 31ê Adarê tê bibe wesîle aşîtiyê, azadiyê, wekheviyê. Ez carekî dî dibêm hûn ser ser sera hatin, ser çava hatin.
Dayikê me yê hêja, jinên kedkar, ciwanê me yê leheng û bi xêr hatin, ser sera, ser çava hatin. Bi vî sekna we, vî coşa we, em bejna xwe li ber we bitewînin hevalno. Her hebin, her bijîn. Em zanin ku têriya me bi gelê me vekirî be û me vêga me dît ku riya me vekiriye. Riya we vekirî be, riya me vekirî be hevalno.
Belê em spas dikin ku axaftina Sadiye Başkan jî vêga jî mafê axaftinê em ê bidin birêz Alî Riza Bîngöl.
Ben de sizinle gurur duyuyorum. Hep de gurur duyacağım. Qehremanê Xerza, Egîtên Xerza, Tevlî Babosiyê, Gurdila, Abika, ez we teva bi rêzdarî silav dikim. Hûn ser serê me, ser çavê me de hatin.
Lê ji ber ku genel başkanê me di nav me de em ê zaf dirêj nekin. Ama em vê ji we re bibêjin. Bi rastî bi sekna we, bi coşa we, bi dilgermiya we û van ciwanê xwe yê di heps û zîndana de ku di açlık greviya de ne, hûn dilê wan şad dikin. Em di vî warî de ji we spas dikin. Mala we ava. Me got çi? Me got em ê bajarê xwe de yönetimeka xweserî bi îzna Xwedê û bi desteka we bidine avakirin. Evaya çi ye? Evaya wada me ji we re be em vizyona siyasetê di vî bajarî de biguherînin. Hevalno, tev di vir de hemfikir bin. Em bi we bawer in, hûn jî bi me bawer bin. Tenê sekna me ji bo we ye. Ji bo vê di warê hîzmetê de tişta me gotiye asla em soyut û afaqî mijûl nebûn em nabin. Yek bi yek bi îzna Xwedê em ê bînine jî. Ji vê bonê ji ber ku mîvanê me ezîz nav me de ne, yek bi yek hûn tev ji bo me ezîz in. Ez ê zaf dirêj nekim. İnşallah bi îzna Xwedê mitînga me ya herî mezin ya dawiya nêzîkê hilbijartinê ye. Roja 31ê Adarê bi îzna Xwedê û bi desteka we. Çawa me gotî, mafê ti kesî tune ye, kesê ku Kurd be, dest dirêjî ked û emeka vî xelqê hewqa onurlî û sekneka paqij şan dide. Bila ti kes xwe dûr de mafdar nebîne. Ji bo vê, ji bo hatina we, ji bo sekna we, gelê me yê birûmet. Ez hezar hezar car ji we re spas dikim. Ez silavê xwe ji we re dişeyînim. Li îrada xwe xwedî derkevin. Bi leystokê qirêj em newne xapandin. Em zanibin ku çi ser me tê leystandin. Ji bo wê em tev di hindava xwe de bifikirin ku em çi dikin, em dixwazin em ê çi bikin. Tenê sekna me mafê însanetî ye. Exlaqekî paqij, siyaseteka birûmet, yönetimeka wekhevî. Ji bo wê ez ê bi dawî bikim. Ez ji we teva gelek spas dikim. Mala we hezar hezar car ava û ser serê me ser çavê me de hatin. Xêr û selamet. Emanetê Xwedê bin.
Mısırca Serzan, Mısırca serbilind, varê qehremana, varê tekoşîna û xêr hatin, ser çavan, ser sera hatin. Değerli Kurtalanlı arkadaşlarım, emin olun şu anda aranızda bulunmaktan dolayı o kadar mutlu ve gururluyum ki her bijî Kurtalan, her bijî Mısır. Sizler bugün bu coşkunuzla, bu kitlesel karşılamanızla sizi yok sayan, dilinizi yok sayan, iradenizi gasp eden kayyum atayanlara en iyi cevabı verdiniz. Defalarca Mısırca geldim. Emin olun 2004'teki yine yerel seçim karşılaması aynı böyle coşku, aynı kitlesellikteydi. Demek ki sizler hiç vazgeçmediniz. Hep partinizin yanında. Hep onurlu mücadelenizin yanında durdunuz. Bizler de sizlere söz veriyoruz. Onurlu Mısırcı halkı var oldukça, talep ettikçe onun yanında duracak, sesi olacak, sözü olacak, demokratik hak ve özgürlüklerini ne pahasına olursa olsun savunacağız. Emin olabilirsiniz. Değerli halkımız, sizlere cezaevindeki bir eski milletvekiliniz Gülten Kışanak'ın selamlarını getirdim. Yine sizin seçtiğiniz, onure ettiğiniz şu anda İstanbul Büyükşehir Belediye Eş Başkanımız olan Meral Danış Beştaş'ın selamlarını getirdim. Bakın bugün buradaki kadın arkadaşlarımız, gençlerimiz öylesine kararlı bir duruş ortaya koyuyorlar ki emin olun 31 Mart'ta yapılacak seçimin sonucunu bugün bu alanda ortaya koydunuz. Vara vara babı, hun her bijî. Em her daim Mısırcê ra serbilind in.
Değerli halkımız, evet bir yerel seçimlere girdik ama siz de takip ediyorsunuz. Yerel seçime mi girdik, savaşa mı girdik belli değil. Hükümet ve küçük ortağı, kimi muhalefet partileri sabah kalkıyorlar tank, top, savaş gemisi, operasyon, sınırlarımızı güven altına alacağız diye aslında yerel seçim yerine savaşı konuşuyorlar. İşte savaşla, çatışmayla, kanla beslenen bu anlayışı 31 Mart'ta sandıkta gömmenin zamanı geldi. Şimdi Cumhurbaşkanını dinlerseniz dersiniz ki Allah Allah, Türkiye savaşa mı girdi? Sanki yerel seçim yok. Sanki yerel hizmet mücadelesi yok. Sanki yerel projeler yok. Varsa yoksa Kürtler. Varsa yoksa Kürtlerin yaşadığı her yere teröristan diyor. Ve sizin bu onurlu duruşunuzdan kaynaklı buradan bir şey söylemek istiyorum. Sayın Erdoğan, teröristan dediğin yer Kürdistan'dır, Kürdistan. Ana dilimiz AKP ile birlikte bilinmeyen dil oldu. Peki dilimize bilinmeyen dil diyenlere 31 Mart'ta sandıkta cevap verecek miyiz? Ortak sabah kalkıyor, akşam kalkıyor, DEM diyor, DEM Parti diyor, Şeyh Said Efendi'ye hakaretler ediyor. Şimdi AKP'nin bölgedeki adaylarına, Kurtalan'daki adaylarına sesleniyorum. Ya sizin aday olduğunuz parti bizim en önemli değerlerimize hakaret ediyor, küfür ediyor. Peki siz kendinize Kürt diyorsanız Şeyh Said Efendi'ye söylenen hakaretleri nasıl kabul ediyorsunuz? Hangi vicdanla kabul ediyorsunuz? Biraz vicdanınız varsa ana dilinizi yok sayan, değerlerinizi yok sayan, irademize kayyum atayan bu zihniyet, bu sistem yanında yer almazsınız. Kürt olan, Kürt halkının evladı olan DEM Parti'de olur, bu meydanda olur, sizin yanınızda olur. Şimdi onurlu Mısır halkı, AKP'ye verilen oylar kime gidiyor? Devlet Bahçeli'ye, öyle mi değil mi?
AKP'ye verilen oylar kime gidiyor? JITEM ittifakına. Bakın Erdoğan Elazığ'daki protokolünde kim vardı? Mehmet Ağar. Mehmet Ağar'ı Siirt bilir, Kurtalan bilir, faili meçhul cinayetler bilir. Kürtler asla o işlenen cinayetleri unutmayacaktır. İstinaf Mahkemesi JITEM davasını beraatla sonuçlandırsa dahi Kurtalan halkı asla unutmayacaktır. İstanbul'daki çalışmayı kim yürütüyor? Tansu Çiller. Peki bunlar kimdir? 94'lerde Kürt'ün köyünü yakan, evini başına yıkan, yaylasını yasaklayan, Kürt'ü yok sayan bir JITEM ittifakıyla karşı karşıyayız. Bizim rakibimiz sadece AKP değil, JITEM ittifakıdır. JITEM ittifakına geçit verecek misiniz? Değerli halkımız, biz JITEM ittifakıyla yarışıyoruz. Onun için kendisine insanım diyen, inançlıyım diyen, Müslümanım diyen samimi herkesi halkının yanında yer almaya çağırıyoruz. Gün diğer siyasi partilerde çanak yalama günü değil. Gün bireysel çıkar, menfaat ve rant uğruna kendi halkını satma günü değil. Gün Şeyh Said Efendi'nin mücadelesine, Seyit Rızaların mücadelesine, mazlumların mücadelesine, ezilenlerin mücadelesine sahip çıkma günüdür. Eminim ki 15 günden beridir bütün Kürt il ve ilçelerinde yapmış olduğumuz bu buluşmalarda her yerde Mısır'da olduğu gibi halkımız sizinleyiz, birlikteyiz, beraberiz ve kazanacağız diyordu. Şimdi sabah akşam savaş diyen Kürtlerin yaşadığı her toprak parçasına, her karış toprağa teröristan diyenlere buradan Kurtalan'dan seslenmek istiyoruz. Bakın 40 yıldır Türkiye'nin bütün ekonomisini, bütçesini Kürtler anasını görmesin diye, dilini konuşmasın diye harcadınız. Memleket yoksullaştı, emekli geçinemiyor, insanlar iş bulamıyor. Türkiye bunalım ülkesi haline geldi. İnsanlar kredi kartı borcunu ödeyemiyorlar, çocuğunu okutamıyorlar. Peki bu halkın olan, Türkiye halklarının olan bu bütçeyi savaş yerine ekonomiye, işsizliği önlemeye, yoksulluğu önlemeye harcasaydınız ne olurdu? Türkiye demokratik, gelişmiş, bölgede model bir ülke olurdu. Henüz gecikmiş değil.
Bakın, Kürt meselesi çözülmeden Türkiye'de ekonomi rayına girmez. Kürt meselesi çözülmeden bizler insanca, kardeşçe bir arada yaşamıyoruz. Onun için Kurtalan'dan bir kez daha çağrı yapmak istiyoruz. Kürt meselesi Türkiye'nin en temel meselesidir. Bu meselenin muhatapları var. DEM Parti bu meselenin çözülmesi için üzerine düşen bütün sorumluluğu yerine getirecektir. Çözmek istiyorsanız Sayın Öcalan 2004, 2010, 14 ve 15'te güçlü bir irade ortaya koydu. İstedi ki artık Türk ve Kürt gençleri yaşamını yitirmesin. Bakın, ben de burada belediye eş başkanıydım Siirt'te. Emin olun, bizim o 2 yılda yaşadığımız o huzur, o refah, o kardeşleşme, o umut dolu yıllarımızı çözüm sürecini buzluğa kaldırarak, dolaba kaldırarak heba ettiler. Türkiye'nin çıkarı, hepimizin çıkarı, 86 milyon insanın çıkarı tekrar Kürt meselesini tecriti kaldırarak diyalogla, müzakereyle çözmektir diye çağrı yapıyoruz. Değerli halkımız, şimdi gelelim kayyum efendilere. Bakın, Kürt halkının iradesini yok sayarak kayyum atıyorlar. Peki kayyum nedir? Siz iyi bilirsiniz. Kayyum hırsızlıktır. Kayyum usulsüzlüktür. Kayyum rantçılıktır. Kayyum Kürt halkının diline, kültürüne düşmanlıktır. Öyle mi değil mi? Bakın, kayyumların ilk kapattığı kurumlar ne kurumlarıdır? Kadın kurumları, gençlik kurumları, kültür ve sanat kurumlarıdır. Kayyum ne yaptı? Siirt'te Kürtçe isimler verdiğimiz caddelerdeki isimleri kaldırdı. Celadet Ali Bedirhan kütüphanesini yıktı. Kayyumlar ne yaptı? Sizin taziye evlerinizi Ülkü Ocakları derneklerine peşkeş çekti. Kayyumlar ne yaptı? Halkın olan, emekçinin olan araziyi, toprağın tamamını peşkeş çekti. Kayyum nedir? Usulsüzlüktür. Peki Kurtalan kayyumu ne yapıyor? Bakın biz de sizin aranıza bir ışıklandırma şeyi koymuş, teli koymuş. Ya şimdi bu nedir? 10 metrede ışıklandırma direkleri. Allah aşkına bu nedir? Onların yapmış olduğu karanlıkları bu ışıkla mı aydınlatmayı düşünüyorlar? Öyle bir karanlık. Emin olun, öyle bir karanlık yaratmışlardır ki değil bu ışık, bunun gibi milyonlarcasını da kursalar, yapsalar o karanlığı aydınlatamaz.
O karanlığı siz aydınlatacaksınız. 31 Mart'ta kendi kardeşleriniz, yoldaşlarınızı, canlarınızı seçerek Allah'ın izniyle tekrar burada halkçı, toplumcu, halkın hizmetinde olan belediyecilik anlayışı sizler harekete geçireceksiniz. Kayyum Efendi'ye soruyorum. Bu ışıklandırmanın maliyeti nedir? Zannediyor ki unutacağız. 1 Nisan'da inşallah belediye eş başkanımız önce kayyumların yapmış olduğu yolsuzlukları ortaya çıkacak. Çarşaf çarşaf sizlere yayınlayacak. Kayyum Efendi Kayseri'den, Yozgat'tan, Karadeniz'den müteahhit getiriyor. Işıklandırma yaptırıyor. Biz biliyoruz senin ne yaptığını, biz biliyoruz. Bir kuruşluk bir hizmeti kaç liraya ihale ettiğini bilmeyen yok. Zannediyorlar ki AKP daimdir, sonsuzdur. Bunlar da yapmış olduğu yolsuzlukla, hırsızlıkla kalacaklar. Emin olun sizlere söz veriyoruz. Bir gün mutlaka er ya da geç sizin tek kuruşunuzu çalan, sizin çocuklarınızın rızkını yiyen bu anlayıştan, bu hırsız, usulsüzlük yapan kayyumlardan kesinlikle yargı önünde hesap soracağız. Tek bir kuruşunuz onların ağızlarından, midelerinden geçmeyecek. Değerli halkımız, şimdi Kurtalan Belediyesi Türkiye'nin en borçlu belediyelerinden birisidir. Ne yaptılar size? Altyapı yok. Kenar mahallelerde üst yapı yok, altyapı yok. Bazen suyunuz 7-8 gün kesiliyor, öyle mi? Kurtalan'ın etrafında dereler, nehirler geçiyor ama Kurtalan halkı susuz. Kayyum Efendi parayı nereye harcamış? Bu ışıklandırmayla göz boyayacağını düşünüyorsa yanılıyor. Sadece belediye kasasını boşaltmamış, şimdi belediyenin arazilerini, belediyeye ait mülkiyetleri satışa çıkarmış. Ne oldu tekel arazisine sizlere soruyorum? Peşkeş çekildi, öyle mi? Kurtalan halkı. Peki bir toprak futbol sahası vardı, ona ne oldu? Peşkeş çekildi. Peki kim hesap soracak? Nerede AKP il ilçe örgütleri? Nerede AKP milletvekili? Söz konusu olan Kürdün olunca, söz konusu olan Kurtalan'ın olunca yolsuzluğa, hırsızlığa peşkeş çekmeye hep birlikte göz yumuyorlar. Ama biz gözümüzü yummayacağız. Biz tekel arazisinin hesabını soracağız. Biz futbol sahasının peşkeş çekilmesinin hesabını soracağımıza emin olabilirsiniz. Değerli halkımız, Şimdi çıkmışlar proje açıklıyorlar. Ya sizin en büyük projeniz Kurtalan'ın susuzluğudur. Sizin projeniz usulsüzlüktür, yolsuzluktur. Sizin projeniz Kurtalan'da 12 yaşındaki çocukların uyuşturucuyla buluşmasıdır. Siz Kürt dilinin düşmanısınız, Kürt kültürünün düşmanısınız. Siz Kürtlere düşmansınız. Siz istiyorsunuz ki Kürtler ana dilini konuşmasın, insanca yaşamasın, aş bulmasın, iş bulmasın. Neymiş efendim? Projelerle sizin gözünüzü boyayacaklar. Peki AKP 22 yıldır iktidardır. Bugüne kadar vermiş olduğu hangi sözü tuttu? E şimdi bu yalancılar seçim öncesi açıkladıkları projelerin hangisini hayata geçirecekler size soruyorum? Hiçbirini. Dolayısıyla artık kandıracakları Kürt yok. Kürtler uyandı. Kürtler kimin halkı için mücadele ettiği, kimin hizmet ettiği, kimin halkının tek bir kuruşunu koruduğunu, kolladığını, hizmete harcadığını çok iyi biliyorlar. Değerli halkımız, bu başı seccadede olup eli semada olan ama aklı fikri haram ve hilede olanlar çok iyi bilmelidir ki Kurtalan kesinlikle 31 Mart'ta harama, hilene, yolsuzluğa, yalana, dolana izin vermeyecektir. 31 Mart'ta 31 Mart'ta bakın Kurtalan her daim en yüksek oy aldığımız yerdir. Kurtalan var mısınız 31 Mart'ta Kürdistan'ın en yüksek oyunu almaya? Her bir şey. Şimdi bu haramcılar ne yapıyor? 1175 tane kaçak seçmen getirmişler. Kaçak. Kaçakçılık yapıyorlar, haberiniz olsun. Kaçak çay değil. Seçmen taşıyorlar, seçmen. Kurban olsunlar o kaçak çaya, o demli çaya. Şimdi baktılar ki artık Kurtalan halkı yalanı yemiyor. Kurtalan halkı doğruyu da kötüyü de ayırt ediyor. Gidiyorlar dışarıdan asker polis taşıyarak bin yıllardır bu topraklarda yaşayan biz Kürt halkının iradesini gasp etmeye çalışıyorlar. Peki buna izin verecek misiniz? O zaman ne yapacağız? İstanbul'da, Mersin'de, Adana'da, Marmaris'te yaşayan Kurtalanlı seçmen kardeşlerimizi, onların helal oylarını Kurtalan'da sandığa taşıyacağız, öyle mi?
O zaman bugünden tezi yok. Siz vicdanlı insanlar bu akşamdan itibaren elinize telefon alıyorsunuz. Onların her bir haram seçmenine karşı iki tane helal seçmenimizi buraya taşıyorsunuz, değil mi? Bakın söz verdiniz ha. Vallahi dışarıda tek bir seçmen de kalsa gelir sizle konuşuruz, haberiniz olsun, bunu unutmayacağız. Değerli halkımız, bu seçim bizim için önemli bir seçimdir. Bak bu seçim cezaevindeki Selahattinlere, Gültenlere, Figenlere, Leyla'lara, bugün aramızda olmayıp sürgünde olanlara verilecek en büyük müjdedir. Bu seçim sizin diliniz, kültürünüz için bugüne kadar yaşamını yitirmiş, parti çalışmalarımızda bulunmuş arkadaşlarımızın anısına en büyük müjde olacak ve cevap olacaktır. Eminim Kurtalan halkı kesinlikle rekor bir oyla bu yalancılara, talancılara sandıkta gerekli olan hesabı soracaktır. Şimdi Kayyum Efendi ne yapıyor biliyor musunuz? Bir, kaymakamlık maaşı alıyor. Bak iyi dinleyin. İki, iradenizi gasp eden belediye başkanlığı maaşı alıyor. Ya ikisiyle geçinemiyormuş adam, yazık. Bir de ne yapmış biliyor musunuz? Kendini belediye personel müdürü olarak atamış. İki maaş yetmemiş. Üçüncü maaşı almak için de belediye personel müdürü olmuş. Bakın. Ya bu bile biraz vicdanı olan, biraz insan olan herkesin zoruna gider. Ya bir maaş, iki maaş yetmedi, bir de belediye personel müdürü olacak. Kurtalan halkına da proje sunacak. Senin bu numaranı kimse yemez, yutmaz. Peki bunlar bu kadar insansa şu tabloyu görsünler. 3 maaş alanlar, bakın daha 1-2 yıl önce Kurtalan'da 10 lira ucuz bir yağ sattı bir market. Belki hatırlarsınız. Kendileri 3 maaş alıyorlar. Kurtalan halkı 10 lira ucuz yağ almak için market kuyruklarında saatlerce bekliyor. E be vicdansızlar ve utanmazlar. Bu halk 10 lira ucuz yağ almak için kuyruğa giriyor. Siz bu halkın parasından, cebinden 3 maaş alacaksınız. Bunları sandığa gömecek miyiz? O 3 maaşı ne yapacağız? Bak 3 maaşı ne yapacağız? Sizlere söz veriyoruz. Belediye eş başkanlarımız da burada. Yoksul emekçi halkımızın çocuklarının üniversitede okuması için burs olarak vereceğiz. Söz veriyoruz.
Değerli halkımız, Siirt mitingimiz de var. Vallahi yemin ediyorum, genel merkezde de söyledim. Yani Kurtalan'dan hiçbir şüphemiz yok. Ya bize mücadeleyi siz öğrettiniz, bize Kürt'ü siz öğrettiniz, bize devrimciliği siz öğrettiniz, insanlığı siz öğrettiniz. Bu coğrafyanın en okumuş, en birikimli, en nitelikli insanları Kurtalan'da yaşıyor. Lütfen gecenizi gündüzünüze katarak birer belediye eş başkanı olarak, Ali Rıza olarak, Sadiye arkadaşımız olarak gece demeden, gündüz demeden çalışmalara katılın. Katılacak mısınız?